Ya daha sıkıntılı şey, e, o yüzden e, muhalefetle biraz e, anlatmak istedim. E, ya burada bariyerlerin e, çok sağlam örülmesi gerekiyor. Ben de şuna inanıyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının çok büyük bir bölümü, A K P'liler de dahil olmak üzere e, sekülerizme sahip çıkıyorlar. Yani insanlar bu işlerden bıktılar. Bunun üzerinden kutuplaşma e, çıksın istemiyorlar. Fakat e, yani diyorsun ya, orduda çok ciddi bir damar var. Silahlı kuvvetlerinin bir bölümünü tesir altına almış. Şimdi buralarda e, hangi kurumların tesir altına alındığını da e, birlikte e, anlayabilmek lazım. Y S K mıdır e, bu kurumlar? Yani buralarda bir referandum yapılsa ne olur? Topluma e, özellikle bölgede bu dinci yapılanmalar üzerinden neler dayatılır? Sonuçları ne olur? Atı alan Üsküdar'ı geçer mi? Bunlar çok eksik tartışılıyor muhalefette. Yoksa benim e, toplumun genelinden yana e, hiçbir e, endişem yok. E, insanlar çok sıkıldılar A K P iktidarından. Yani normal bir m, koşulda A K P iktidarının tuz buz olması gerekiyor. Ama A K P iktidarı planlarını ve oyunlarını bu yasa dışılıklar üzerine de kuruyor. Şimdi bu yasa dışılık meselesi üzerinden e, ne yapabileceğiz? Nasıl örgütlenebileceğiz? Muhalefet ne kadar önderlik edebilecek bu işe? Bu, bu, e, bu noktalar çok kritik.
Ve ben o iki komutanın o fotoğrafta çok ağır vebal altında olduğunu düşünüyorum. Hakikaten e, ordularına karşı, askerlerine karşı, topluma karşı, devlete karşı, cumhuriyete karşı ağır bir vebal altındalar ve o fotoğrafın kolay kolay hesabını veremezler. Tarih huzurunda, ordu huzurunda, bizim huzurumuzda. Dilerim yaptıkları hatanın farkındadırlar ve bir şekilde bunu telafi etme yoluna giderler.